Tamam. Ama beni de burada çek. Ananı
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aspirin.
Aspirit oynuyoruz.
Aspirin. Aspirin.
Şimdi arkadaşlar size sayıyı sayıyı söyleyeyim.
Aspirin.
Tut.
Dokuz.
Yok.
Sekiz.
Yok.
Arkadaşlar bunu bilmem gerek. O yüzden bir diyorum.
Gel. Doğru bildi.
Arkadaşlar ben, ben de.
Ee, arkadaşlar yeni sayı.
Ben de.
Yedi.
Üç.
Yok.
Beş. Sıfır.
Yok.
Arkadaşlar abone olursanız bulacağım. Dokuz. Görüşürüz arkadaşlar. Ben kaçar.
Hadi.
On. Bana dokuz.
İslam sen.
Altı mı dokuz mu?
Evet.
Bir.
Hadi sen de.
Sıfır. İki.
Yok. Çok bence hadi.
Bir.
Ha?
Ben bir. Bir.
Bir.
Ben sıfır.
Yok.
Sıfır.
Yok.
Ben üç.
Salih neydi? Erdem. Üç.
Dört.
Y- yukarı çık.
Hadi ben. Ben altı.
Altı.
Hadi ben.
Yedi. Gel. Arkadaşlar kaçıyoruz. Kaç. Kaçın. Arkadaşlar kaç.
Tamam.
Arkadaşlar hepsi beni kovalıyor. Bir an çıktı. Arkadaşlar bakın orada. O siyahlı. Gördünüz. Hayır geliyor. Allah kahretsin. Arkadaşlar kaçıyorum kaçıyorum. Arkadaşlar saklanacak bir yer buldum. Az kalsın tutuyordu. Çok korktum. Biraz dinleneyim. Bakayım. Arkadaşlar siz şunu göremezsiniz. Gelin oturalım. Arkadaşlar bak bu topla video çekmemizi istiyorsanız like ve abone olun. Kameracı. Yunus Ebe biliyorum.
Yemin ederim değilim.
Arkadaşlar kaçın.
Ne yapıyorsunuz lan?
Video çekiyoruz.
Kimse çıkarma. Sen yaklaşın. Ne kapıyor? Biz malzeme video çekiyoruz bu kanalda. Evet.
Arkadaşlar bakın ikisi de ebe ben biliyorum.
Tamam yemin ederim değilim.
Ya bak. Bak tipine bakın. Sence bu ebe mi ebe değil mi arkadaşlar?
Bak istersen Erdem'e vereyim, bak eve almayacağım.
Ben senin nokta bir değil.
Kaç? Bu da aspirin nokta bir iki üç.
Arkadaşlar ya yakalandık. Ah, ne vuruyorsun?
Erdem kaç? Arkadaşlar.
Arkadaşlar gelin biz sizle konuşalım. Şimdi diğer oyunları diğer oyunları oynatmak için.
Aspirin nokta bir iki üç.